Oo, aa, bunu da çalmadı.
O faul bu ya. Faul bu ya.
Şoktayım. Şoktayım. Şoktayım sevgili basketbol severler. C S K A Amerikan futbolu oynuyor ve sahada seyreden üç hakem var. yirmi sayıdan geldi Fenerbahçe ama Lamonica ve arkadaşlarına takıldı. Kimse kusura bakmasın.
Euroleague klasiği demiştik maçtan önce. Şu anda görüntü o klasiğin içinde Fenerbahçe'nin adımlarını destekliyor. Bir top daha çaldı.
Peter Vesely bir top daha çaldı. Geçti adamını.
Haydi geldi.
Vesely!
Kaçtı. Nikola.
Belli!
İnanılmaz.
Belli!
Kaç kişi geldi gördün mü topa? Geldi o da.
Guduric isabeti buldu. Marko Guduric. Jan Vesely devrildi.
Müthiş pas, müthiş pas.
Nando De Colo! Vesely Hava Yolları Moskova'ya iniş yaptı.
Bunların aklını karıştırabilir.
Köşeyi buldu. Pota altına Jan Vesely dışarıya çıkardı Dyshawn Pierre. Çembere gitti. Dyshawn Pierre.
Basketbol, basketbol.
Basket bir de faul Dyshawn Pierre.